Evet dostlarım, sınava dört gün kaldı. dört gün kaldı ve sen benden motivasyon videosu istiyorsun. Bunu yapacağım. Yorumlarda görüyorum. Abi yok L G S'ye şu kadar kaldı. Abi yok L G S'ye bu kadar kaldı. Bize bir motivasyon konuşması yap, sert olsun. Trabzonluyum ben. Sertlik benim kanımda var. Şu an ne yapıyorsun he? Şu mal. Lan salaksın sen, geri zekalısın lan sen. Malın önde gidenisin lan. Sen ne yapıyorsun şu an mesela, bu videoyu izliyorsun. Sen salaksın çünkü. Millet orada seni elerken bir tane senden fazla soru çözer. Ne? Bak şimdi dostum. Motivasyona ihtiyaç yoktur. Asıl mental güç içindeki istektir. Ülkenin durumu çok mu kötü? Ekonomi çok mu kötü? E YouTuber ol o zaman. Salak mısın sen? Yok abi işte ekonomi çok kötü abi, üniversite okusam L G S'ye çalışsam ne olur? Yani zaten bir sike yaramayacak falan filan görüyorum ar. Lan amına o zaman o zaman YouTuber ol. Bir dakika, telefon çaldı, geliyorum. Ağır motivasyona devam edelim.
Efendim aşkım.
Ne yapıyorsun anne? Ekonomik durumlar nasıl anne ya?
Ne için?
<laughs> Türkiye'de ekonomi güzel mi? Güzel mi?
Siktir
Alo?
Alo.
Ekonomik durumlar nasıl ya?
Çok iyi.
Çok iyi ya vallahi. Bu, bu sıralar harbiden hani güzelle gidiyoruz yani yavaş yavaş.
Evet, mükemmel, çok iyi.
Evet evet. Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi insanları aradım ve so- ekonomik durumlar kötü abi. Yok şöyle. La ya dört bin lira maaş alıyorsun asgari ücret Türkiye'de. Amerikanya'da iki bin euroya alıyorlar. Adamlar aç aç köpek gibi yani et alamıyorlar oğlum da ailelerinden, kiralarını zor ödüyorlar. Değerini bilin lan azıcık şu ülkenin. He? Yar <laughs> Neyse arkadaşlar, şaka maka. Harbi bu videoyu başlatmadan önce çok büyük bir enerjim vardı ki hala da var. Ee, hani böyle hiç böyle ne, ne konuşacağım, ne edeceğim, ne aklıma geldiği gibi açtım videoyu, direkt bağıra çağır. Şimdi harbiden size ciddi konuşayım. Harbiden L G S hiç hiç önemli bir sınav değil. Hani tak, kafanıza takmanıza bile gerek yok. Çünkü lisenin çok da bir e, faktörü yok e, sizin hayatınızda. Yani şöyle. Eğer çok zeki bir insan, mükemmel bir insan değilseniz gideceğiniz lisenin çok da bir önemi yok arkadaşlar. Gerçekten bak ben yirmi yaşındayım. Amına koyayım. Lan ben ne ara bu kadar büyüdüm. Örneğin ben size şu örneği vereyim. Ben e, lisede hiç çalışmadım. Hiç ama yani full yattım. E, yine geçtim sınıfımı ama bizim yani sınıflar direkt hocalar geçiriyordu. Ders bile işlemiyorlardı. O derece kötü bir ortamdı. Ben son sene on ikinci sınıfın yarısında okulu bıraktım. Açık liseye geçtim. Sonra evden kendime bir program hazırladım. İnternette zaten bütün her bok var. iki bin beşte iki bin altıda yaşamıyoruz arkadaşlar. İnterneti açıyorsun, Tonguç Akademi'ye giriyorsun. Kendime böyle konuları yazdım. üç her gün iki saat üç saat çalıştım. Aynı şekilde YouTube'a da devam ettim. İşte işlerimi de devam ettirdim. Gayet de güzel bir not aldım. Üniversite sınavından bahsediyorum şu an. Yani kısaca Anadolu Lisesi'ymiş, yok e, meslek lisesiymiş. Yok e, benim fikrim bu arada, hani belki katılmayanlar olacak ama gerçekten fen lisesine veya çok kaliteli bir liseye gitmediğiniz sürece Türkiye'de Herhangi bir liseye gitmenizin mantığı yok. Hani meslek lisesi işte yok, e, ne lisesiydi, Hacı Bayramlar kapatılsın mı neydi o amına koyayım ya. İmam, İmam Hatipler, İmam Hatipler. Yok İmam Hatip'iymiş, yok meslek lisesi, yok Anadolu bile güzel değil arkadaşlar gerçekten. Ortamları berbat. Yani eğer böyle baskın bir kişiliğiniz yoksa hep ezilirsiniz lise ortamında. Stres olursunuz. Le- rezalet yani kısaca. Evinizden oturup e, dört sene boyunca, hem bu arada şunu da söyleyeyim size, açıktan okuduğunuzda liseyi önemli olan yaşlı insanlar böyle liseyi bitirsin olduğu için yani özürlüğe sorar gibi sorular soruyorlar. Ben açık liseden bitirdiğim için söylüyorum. Yani bildiğin özürlüğe sorar gibi sorular <laughs> soruyorlar gerçekten. E, şöyle bir avantajı var açık lisenin e, arkadaşlar. iki yılda bitirebiliyorsunuz liseyi. Eğer full puanlar full çekerseniz hepsinden full puan alırsanız. iki yılda üç yılda liseyi bitirebiliyorsunuz tamamen e, açık lisede. Ve e, ciddi söylüyorum hiçbir farkı yok meslek lisesinden. Bak fen liselerini siktir edin. Fen liseleri ve kaliteli liseler bir tarafa. İmam Hatip işte meslek lisesi, Anadolu Lisesi, bunlar gerçekten hiçbir fark yok bunlardan. Evinde dersini çalış, sonra keyfine bak. Mesela sabah kalk amına koyayım yediden on ikiye kadar çalış. Günün senin olsun, anladın mı? Lisede, lise tamamen zaman kaybından başka bir şey değil ya. Gerçekten bak. Yok yani gitmeyin oğlum, on saat boşuna yani. Tamamen vaktiniz gidiyor orada. Bak ben ciddi söylüyorum ya bunu, çok üz- üzünç bir durum yani. Ben bilseydim erkenden açık liseye geçerdim mesela. Niye çekeyim ki bu derdi ama? Her gün o gidiyorsun on saat ders, on iki saat ders. Onun yerine git evinde üç saat çalış, daha verimli oluyor. Yemin ederim bak. Harbi diyorum, kendi başınıza gidin evinizde harbiden çalışın. Eğer çok iyi bir liseye gidemeyeceksiniz. O kadar büyük, yüksek bir puan alamayacaksınız. O yüzden çok da stres olunacak bir şey yok. Çok da kafanıza takacak bir şey yok. Siktirin gidin sınavınıza girin. Bir fen lisesine gidemeyeceksen, eğer bir çok süper kaliteli, Ee, özenli bir liseye gidemeyeceksen, işte Anadolu'ymuş, yok mesleğiymiş, yok İmam Hatip'iymiş, bunu üç kere tekrarladım ama hiçbir önemi yok arkadaşlar. Bana karşı çıkacak insanlar da olabilir. Hani gitsinler okulda öğrensinler falan filan. Yok abi ya, gerçekten kendi sisteminizi oturtup e, hoca baskısı olmadan, e, arkadaş baskısı olmadan, işte zorbalıklara uğramadan gidin evinizde çalışın. Gününüz de size kalır. Yani mesela spor mu yapıyorsun kanka? Yine yaparsın. Mental açıdan çökmezsin, anladın mı? Sabah kalkarsın dört beş saat dersini çalışırsın güzelce. Hem daha iyi anlarsın tek başına olacağın için. Mental olarak da çökmezsin. Şimdi okula gidiyorsun, ne oluyor kanka lisede? O on saat gidiyorsun, üst üste bin tane ders dinliyorsun. Aklın karman çorman oluyor. Gidiyorsun eve, bir de onlarla ilgili işte konu tekrarları yapıyorsun. Bilmem test çözüyorsun, bilmem çalışıyorsun işte. Hiç gerek yok buna. Bakın ben şöyle söyleyeyim size. Ben hayatımda hiç kitap açmadım şu ana kadar. Ee, on ikinci sınıfa kadar. on ikinci sınıfın yarısında bak ya gerçekten kitap açmadım. Ben hayatımda hiç teşekkür takdir almadım. Hep düz geçtim arkadaşlar. O da hani sınavın ertesi günü, öncesi günü bir saat çalışıyordum öyle. Öyle işte yani, çok da stres olunacak yok abi, hayatımın hayatımın sınavına giriyor. Yani yarram. Daha da uzatmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi hafta sonu ben bugün günlerden de bakıyorum. Pazartesi on dokuz yirmi dokuz şu an saat. Hafta sonu gidin. Sınavınızı olun rahat rahat. Çık, kafanıza hiçbir şey takmayın. Yani açık liseye geçip de sabahtan akşama kadar Valorant oynayacaksan hiç geçme. Kafana takma, rahat ol. Siktir git sınavını ol. Stres yapma. Stres yaparsan hem daha kötü yaparsın. Stres yapılacak da bir şey yok zaten. Nerede yaşadığını biliyorsun.